Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün çok çılgınca bir şey yapacağız. Ne yapacağız? Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte e, bir e, dedikodu canlı yayın falan yapacağız. Yani değişik şeyler yapacağız işte. Bu arada arkadaşlar e, hala Zoom linkini bilmeyenler var. Çok ayıp yapıyorsunuz. Zoom linkine girin kesinlikle. E, neyse. Hayır. <laughs> Zoom linkinde arkadaşlar e, arkadaşlar bugün e, Fenerbahçe Gençler Birliği'nin maçının öz, e, özet gibi bir şeyini konuşacağız. Arkadaşlar genel e, bence Fenerbahçe yenildi. Neden? Çok kötü yaptı. Yenilmemesi gerekiyordu. Bir de Kadıköy'de oynandı maç. Yani yenildi ya. Yenildiği için zaten çok morali bozuk şu an Erol Bulut'un. Bu sene gidebilir Erol Bulut. Gidecek gibi diyorlar. Ee, arkadaşlar e, yani çok e, kritik şeyler oluyor arkadaşlar. Yani e, şu an sezonda çok kritik şeyler oluyor. Arkadaşlar Beşiktaş şampiyon olacak gibi duruyor. Ee, iyi, e, yani şampiyon olabilir. Ee, ama e, şu an e, Galatasaray da ilerliyor iyi. E, Fenerbahçe'nin durumu birazcık kötü. Eğer Trabzon e, Trabzon eğer yenerse maçları belki de Trabzon üçe girebilir. İlk üçe. Fenerbahçe şu an e, bu arada arkadaşlar farkında mısınız bilmiyorum ama şu an e, ilk üçlü e, Türkiye'nin en iyi üç takımı şu an ilk üçte. Farkında mısınız bilmiyorum ama. Neyse zaten her zaman öyle oluyor. La Casa de Papel maskemi beğendiniz mi arkadaşlar? Çok güzel bir maske bence. Bakar mısınız çenesi? Yani o kadar özel yapılmış ki yani ben gayet beğendim. Sadece şuralarını böyle sürekli e, nedense düşüyor. Ben bunu hiç çok beğendim ama çok güzel böyle. Çok kaliteli bir yerden aldık ama yani nedense çocuklar orada oynamış mı bilmiyorum ama böyle e, olmuş. E, arkadaşlar çok kaliteli bir yerden aldık ama maalesef çocuklar galiba oynamış bunu. E, tak, çok eskidiği için galiba. Eski olduğu için. La Casa de Papel izleyen var mı arkadaşlar? La Casa de Papel dünyanın en güzel filmi. Çok güzel bir film. Neyse. Haydi. Arkadaşlar bu arada e, burada bir tane daha maske var. Görüyorsunuz. Böyle.
Evet. Şöyle üstüme de dök. Şöyle altım da böyle. Arkadaşlar. Ee, bu arada arkadaşlar e, e, Fenerbahçe Kadıköy'de yenildiği için çok kötü oldu bence. Çünkü yenildiği çok kötü oldu Fenerbahçe için. Kariyeri bitirecek şey oldu. Fenerbahçe batmaya devam ediyor arkadaşlar. Fenerli arkadaşlarımız varsa özür dilerim ama yani gerçekten de öyle. Fener kötü gidiyor durumu. Şimdi Galatasaray'a gelelim. Galatasaray e, Kayseri'de üç sıfır yenmişti. O bayağı bir beni mutlu etti. Yani bayağı bir puan kazandırdı Galatasaray'a. Ama bence Galatasaray'ın beş tane çakması lazımdı. üç çok kötü arkadaşlar. Yani üçten daha fazla çakması lazımdı bence. Gol atması lazımdı Kayseri'ye. Çünkü arkadaşlar Kayseri çok kötü bir takım yani. Bu arada Kayseri'den intikamımızı aldık. Ee, Kayseri ı, ı yenmişlerdi bizi. Ee, e, Türk Telekom Arena'da. Ee, ama biz onların intikamını aldık arkadaşlar. Şimdi Beşiktaş'a gelelim. Beşiktaş biliyorsunuzdur Başakşehir'i kariyerinin en kötü yılını geçiren Başakşehir için e, çok kötü bir yıldı ve Başakşehir stadında oynanan maçta Başakşehir Şampiyonlar Ligi'nden elendi. U E F A'ya da gidemedi. Direkt düştü. Ligde on yedinci devam ediyor. on yedi on altı devam ediyor. Ve şöyle söyleyeyim, üç iki yenildiler. Hem de Başakşehir'de. Ya bence Başakşehir'in de geliştirmesi lazım. Okan Buruk'u göndermeyeceklerdi arkadaşlar. Okan Buruk takımı düz... Abi adam takımı şampiyon etti. Şampiyonlar Ligi'ne çıkardı arkadaşlar. Bence Okan Buruk'u göndermemeleri gerekiyordu. Neyse şimdi Trabzon'a gelelim. Trabzon'da da işler eh yani o kadar da iyi değil. Trabzon'da işler birazcık kötü arası. Ama Beşiktaş yenilgisini kazandıktan sonra Beşiktaş'ta Beşiktaş yendikten sonra işleri bitti arkadaşlar. Bu arada bu hafta derbi var arkadaşlar. Derbi için de bir video çekeceğim. Ee, biliyorsunuzdur ilk üç transfer e, videosunu çektim. O yüzden de transferli videoları daha fazla istiyorsanız like butonuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar e, bazı işte Süper Lig haberleri. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Sizce e, bu sene kim şampiyon olacak? E, bugün e, kim acaba şeyler yapacak böyle değişik değişik? Kimler acaba like e, şey like diyorum ya. Yalnız şunun göz kapakları sanki ağ, e, böyle hani e, ağlayınca böyle şey olur ya, göz kapaklarını bütün suyu falan düşer.
Aynı onun gibi olmuş ya kadınlarda. Yalnız bu çok korkutucu. Ye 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 ye. Neyse. Arkadaşlar zaten e, bu haftadaki ilk dörtlünün e, haftasındaki ilk videomuz bu kadardı. Her hafta bir tane e, ilk dörtlü videosu gelecek. İlk dörtlü videolarından like, daha fazla like gelirse her zaman yaparım. Görüşürüz. Bay bay. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.